Karacahisar'ın İslam şehri olmasının ardından şehre Müslümanlar yerleştirilmiş ve Şeyh Edebali'nin talebesi Dursun Fakih şehre kadı ve hatip tayin edilmişti. Hristiyan tebaa Osman Gazi idaresinden fevkalade hoşnut olmuş, aradıkları güven ve adalete kavuşmuşlardı. Şehirde yaşayan Hristiyan halk civar bölgelerdeki Rum halkını ve tüccarlarını Karacahisar'a davet ediyor ve Rum halkına Osman Gazi ve idaresindeki İslam şehirlerine karşı muhabbet hasıl olmaya başlıyordu. Zira Osman Gazi memleketin gelişmesine, adaletin yayılmasına, Müslim gayrimüslim ayırt etmeksizin halkın haklarının korunmasına çalışıyor, bu yolda kendisine Hazreti Ömer radıyallahu anh'a örnek alıyordu. Bu nedenle şehirler şen, yollar emin ve halk rahatlık içerisindeydi. Osman Gazi akınlarını Taraklı ve Göynük taraflarına yöneltmiş ve buraları da idaresi altına almıştı. Osman Gazi'nin Roma'ya karşı izlediği fetih siyaseti Bursa ve İznik şehirlerinde korkuya yol açmıştı. Bunun üzerine Osman Gazi yedi yıl boyunca Rumlar üzerine hiçbir akın yapmamış ve çevredeki Rum tekfurları ile dostluk kurarak iyi geçinmeye çalışmıştı. bin iki yüz doksan beş yılında İlhanlı tahtına oturan Moğolca, Çince, Arapça, Farsça, Tibetçe ve Türkçe dillerini çok iyi bilen Gazan Han, Kütbüddin Şirazi ve Emir Nevruz'un etkisiyle Müslüman olunca dokuz yıl içinde İlhanlı topraklarında yaşayan bütün Moğollar Müslüman olmuştu.
bin iki yüz doksan sekiz yılında Anadolu'daki Moğol valisi Sülemiş elli bin askeriyle Gazan Han'a karşı isyan başlatmıştı. Anadolu'daki Türk mücahitler İlhanlılara karşı kalkışılan bu isyana destek verirken Memlükler ise Sülemiş'in emrine yirmi bin atlı vererek destek olmuşlardı. Gazan Han ise bu isyanı bastırmak için Kutlukşah emrinde bir ordu gönderdi. Bu isyan hareketi esnasında ise Selçuklu Sultanı üçüncü Alaaddin Keykubat tahtı terk ederek uzaklaşmış ve Selçuklu tahtı boş kalmıştı. Bu iki ordu Erzincan Akşehir Ovası'nda karşı karşıya geldi. Yapılan harbin neticesinde Sülemiş yenildi ve ordusu da dağıldı. İlhanlıların Anadolu'da birbirleriyle harp etmeleri ve Sultan Keykubad'ın sarayı terk etmesi üzerine kısmen başsız kalan beylikler Selçuklu Sultanı'ndan bağımsız olarak özgürce hareket etmeye başladılar. Sülemiş'in ordusundan geriye kalan Türkmen mücahitler ise Moğollardan kaçarak batıya, Osmanlı topraklarına kaçıp Osman Gazi emrine girmeye başlamıştı. Mücahitlerin Osmanlı'ya katılmaya başlamaları ile Osman Gazi asker sayısı olarak yükselme gösterince Rum tekfurlarının korkusu giderek daha fazla arttı ve Osman Gazi'den çekinmeye başladılar. Osman Gazi Bilecik kafirlerine hürmet ederdi. Kendisine bu Bilecik kafirlerine neden hürmet gösterirsin diye sorduklarında ise Osman Gazi, onlar komşularımızdır. Biz bu vilayete garip geldik. Bunlar bizi hoş tuttular. Şimdi de bizim bunlara hürmet etmemiz gerekir derdi. Ertuğrul Gazi'nin Söğüt'e yerleştiği ilk zamanlarda kayılar her sene sürülerini otlatmak için dağlara çıkıp indiği zamanlarda Bilecik Kalesi'nde yaşayan Rumlar Türklere hakaret eder, koyun sürülerini dağıtırlardı. Ertuğrul Bey Bilecik Tekfur'una bu durumu şikayet ettiğinde Bilecik Tekfur'u suçu Türklerin üzerine atarak Türkler Rumlara sopalar ile saldırıyor diye yanıt verdi. Bunun üzerine Ertuğrul Bey otlama zamanı tepelere çıkan Türkleri silahsız göndermeyi önerdi. Ayrıca Türklerin iyi niyetini açıklamak amacıyla üzerlerindeki değerli eşyalarını da Bilecik Kalesi'ne rehin bırakmalarını ve geri döndüklerinde eşyalarını almalarını da önerdi. Tekfur, Ertuğrul Gazi'nin iyi niyetle yaptığı önerileri kabul etti. Fakat rehin bırakılan eşyaların kaleye adamlar tarafından değil, kadınlar tarafından getirilmesini şart koştu. Böylece herhangi bir sürprizin önüne geçeceğini düşünüyordu. Ertuğrul Bey gücüne gitmesine rağmen onun bu isteğini de kabul etti.
Böylece rehinler yıllarca alınıp verildi. Osman Gazi dönemine gelindiğinde de her yıl aynı şekilde devam etti. Türk kadınları at koşumları, bal, kaymak ve yağ gibi eşya ve yiyecekleri tekfura armağan ederlerdi. Ancak yaşanan son olaylardan sonra tıpkı diğer tekfurlar gibi endişeli olan Bilecik tekfuru, Türk geleneğince kendisine verilen armağanları sanki kendisine bağımlı bir aşiretten vergi alır gibi saygısızca kabul etmeye başladı. Bu durum Osman Gazi'nin onuruna dokunmuştu. O sene Yarhisar Tekfuru kızı Holafera'yı bir ittifak yapma niyetiyle Bilecik Tekfuru ile evlendirmeye karar verdi. İnegöl, Yarhisar ve Bilecik Tekfurları kendi aralarında konuşmuş ve hızla güçlenmekte olan Osman Gazi'yi de bu düğüne davet etmeye karar vermişlerdi. Düğündeyken onu savunmasız bir şekilde zehirleyip öldürmeyi planlamışlardı. Ancak Harmankaya Tekfuru Mihal'in Osman Gazi ile gerçekten dostane bir ilişkisi vardı. Onun vicdanı bu kalleşliğe razı olmadığından dostu Osman Gazi'yi durumdan haberdar etti. Bunun üzerine durumun farkına varan Osman Gazi komutanlarıyla istişare ederek müthiş bir plan tasarladı. Bu plana göre Bilecik Kalesi'ne götürülecek olan armağanlar kadınlar yerine kadın kılığındaki silahlı mücahitler tarafından götürülecek ve doğru zaman geldiğinde mücahitler silahlarını çıkarıp kaledekileri etkisiz bırakarak kalenin kapılarını dışarıda bekleyecek olan mücahitlere açacaklardı. Böylece Bilecik Kalesi ele geçirilecekti. Osman Gazi ise düğüne gidecek, hediye olarak da guya, yağ ve bal dolu fıçılar götürülecekti. Bu fıçıların içlerine askerler yerleştirilecek ve düğünde insanların sarhoş oldukları bir anda ortaya çıkarak tekfurlar ve askerleri öldürülecekti. Öte yandan Turgut Alp emrindeki askerleri ile İnegöl'ü kuşatacaktı. Bilecik tekfuru düğün için Çakırpınar'ına gitti. Osman Gazi en bahadır cengaverlerini fıçılara yerleştirmiş, kendisi de otuz adamı ile yola çıkmıştı. Kadın kılığına girmiş neferler değerli eşyalar yerine silah yükletilmiş atlar ile Bilecik şehrine varmışlardı. Halk ve muhafızların çoğu düğüne gitmiş bulunduğundan Bilecik'te az sayıda insan kalmıştı. Mücahitlerin burayı ele geçirmesi çok kolay olmuştu. Kaledeki muhafızlar öldürülmüş ve kapılar açılıp dışarıda bekleyen yüz mücahit içeri girmişti. Savunma yapacak kimse kalmayınca Bilecik şehri çok kısa bir sürede ele geçirildi.
Olaylardan habersiz olan Bilecik Tekfur'u düğünde Osman Gazi'yi öldürmek için fırsat kollamaktaydı. Ancak Osman Gazi'nin tuzağından haberi yoktu. İnsanların içkiyle sarhoş olmaya başladığı en doğru zamanı bulan Osman Gazi askerlerine emir verdi. Fıçıların içinden çıkan mücahitler bir anda ortalığı karıştırdılar. Bilecik Tekfur'u mücahitler tarafından yakalanılarak kafası kesildi. Böylece mücahitlerin kanı dökülmeden Bilecik şehri ele geçirilmiş, Bilecik Tekfur'u da öldürülmüş oldu. O sırada Turgut Alp, Selçuklu Sultanı'nın gönderdiği mancınıklar ve kuşatma aletleriyle İnegöl şehrini kuşatma altına almıştı. Osman Gazi de emrindeki askerleriyle vakit kaybetmeden Yarhisar şehrini kuşatmıştı. İnegöl şehri de Turgut Alp'in şiddetli taarruzuna dayanamıyordu. İnegöl halkı Tekfur'un adaletsiz idaresinden şikayetçiydi ve Karacahisar'daki Hristiyanların refah içinde yaşadıklarını bildiklerinden adeta Osman Gazi'nin şehri ele geçirmesini ister vaziyetteydiler. Yarhisar'ı kontrol altına alan Osman Gazi emrindeki askerleriyle Turgut Alp'e yardıma geldi. Daha fazla direnemeyen İnegöl şehri de teslim olmak mecburiyetinde kalmıştı. İnegöl Tekfur'u ise öldürülmüştü. Böylece Osman Gazi bir seferde üç şehri birden fethetmiş ve sınırları hızla genişlemişti. Bir rivayete göre o sene tahtı terk eden Selçuklu Sultanı Moğollar tarafından idam edilmişti. Selçuklu'daki bu başsızlık sebebiyle Anadolu Selçuklu Devleti parçalara bölünmüştü. Bölünen her parça bağımsız bir beyin idaresine geçmişti. Böylece Anadolu'da yeniden beylikler dönemi başlamıştı. Ortada biat edilecek otoriter bir sultan kalmadığından Osman Gazi egemen olduğu toprakları kendi adına yönetmeye ve paralara kendi tuğrasını bastırmaya başladı. Ve bin iki yüz doksan dokuzda Osmanlı Devleti resmen kurulmuştu.